I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the...
İlk bahsedeceğimiz çizgi film Popeye the Sailor Man ya da bildiğimiz ismiyle Temel Reis.
Temel Reis. Allah Allah, o ıspanak değil Johnny.
Bu çizgi filmin yapım tarihi göze alındığında böyle sıra dışı bir ayrıntıyı kimse beklemez sanırım. Ancak Temel Reis'in intro müziğine yerleştirilmiş bir tersten mesaj bulunuyor. Yani en azından bulunduğu iddia ediliyor. Şimdi Temel Reis'in orijinal giriş müziğini biraz dinleyelim.
I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish.
Bence düz hali bile kulağa oldukça
Evet, düz hali bile rahatsız edici bu arada ha.
tuhaf geliyor. Çok garip bir ses tonu ve biraz
I'm Popeye the Sailor Man.
da rahatsız edici. Buna rağmen şarkının sözleri son derece masum.
Popeye the Sailor Man.
Ben Temel Reis'im.
I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, 'cause I eats me spinach. I'm Popeye the Sailor Man.
Tersten oynatınca ise küfürlü ve biraz edepsiz anlamlar çıktığı söyleniyor. Bu tersten mesajlar
Mama Kopaka.
İngilizce'de aklınıza ilk gelen kötü kelimeler. Kanalda yayınlamayı uygun görmedim ancak siz isterseniz YouTube'da Backward Messages in Popeye diye aratarak ilgili videoya ulaşabilirsiniz.
Nasıl ya? Kral hiçbir şey anlamadık ki. Ne dedi ki?
Çıktığı söyleniyor. Bu tersten
Mama diye.
mesajlar İngilizce'de aklınıza ilk gelen kötü kelimeler. Kanalda yayınlamayı uygun görmedim ancak siz isterseniz YouTube'da Backward Messages in Popeye diye aratarak ilgili videoya ulaşabilirsiniz.
Steven Universe.
Steven Universe. Bu dizinin adını çokça anmaya başladık değil mi? Boş bir çizgi dizi değil kesinlikle. Bu videoda yer alması da dizinin kalitesini gösteren işaretlerden birisi bence. Dizinin Indirect Kiss isimli bölümünde
Abi aratsana. Aratalım kardeşim. Ne yazacaktık? I'm the Popeye. Neydi lan? I'm the Spinach Man miydi? Ne?
Bu tersten mesajlar İngilizce'de aklınıza ilk gelen kötü kelimeler. Kanalda yayınlamayı uygun görmedim ancak siz isterseniz YouTube'da Backward Messages in Popeye diye aratarak
Backward. Backward message. In Popeye <laughs> Türkçe. Orayı tam şey yapamamışlar herhalde. Şöyle herhalde. Popeye the Sailor Man backwards.
Illuminati. <laughs> Six six six.
I'm Popeye the Sailor Man. Popeye the Sailor Man.
Give me a fuck. Give me a fuck now. Öyle bir şey demiyor ya. Bunlar altyazıyı ekleyince öyle dediğini düşünüyorsun. Saçmalamayın ya. Give me a fuck. <laughs> Mama now.
I'm Popeye the Sailor.
Bana ne amına koyayım? Bu ne kardeşim ya, bu yalan. Buraya boşaltmışlar bu arada.
Değil kesinlikle. Bu videoda yer alması da dizinin kalitesini gösteren işaretlerden birisi bence. Dizinin Indirect Kiss isimli bölümünde Amethyst bazı kısımlarda tersten konuşuyor.
I'm not gonna get any worse.
Şimdi onun düzünü mü dinleyeceğiz?
Dizi bu sahneleri gerçekten tersten kayıt alarak yerleştirilmiş. Burası gerçekten takdir edilesi bir nokta. Peki sizce bu sahnelerde Amethyst ne demiş olabilir?
Hepinizi öldüreceğim.
İlk önce dizide yer alan haliyle dinleyelim.
Siz çok problemli insanlarsınız, sizi öldüreceğim.
Şimdi de ters çevirelim bakalım.
Hey guys, what are you doing on the beach?
Diğer bir sahnemiz de bu. Kulağa garip
Yeah, I love you guys and you are so fucking cute.
geliyor değil mi?
Make it cry. You gotta cry on its own if your body can't. Hey! You're such an
Biz Illuminati diye girdik, değişik değişik bir şeylere girdik ya. Eline sağlık kral valla. İlgimizi çeken bir video olmadığı için öyle yapıyorum. Yoksa gayet güzel video olmuş. Ben sadece biz Illuminati araştırıyorduk. Illuminati'den farklı bir noktaya gitti video.
Frankie. Struck with flat iron while singing on a backyard fence. Pass. And wishes.
Nimet on kişi abone gidi şey
Oh, so you didn't see the steamroller coming, huh?
Yazık.
Go ahead. Fluff off the pot.
İnsanlar değişik ya. Anlam veremiyorsun bazen oğlum ya. Psikolojik problem yani bunun başka bir açıklaması yok yani. Adamın beyni gidik olması lazım böyle şeyler yapması için ya.
İlk
Aa, bunu biliyorum biliyorum. Bunu da biliyorum. Marina Joyce mudur nedir? Kaçırıldı.